Konumuz René Descartes ve onun en ünlü eseri Yöntem Üzerine Konuşma. Elimizdeki kaynaklar da bayağı sağlam. Hem eserin çevirmenlerinin yazdığı o kapsamlı ön söz, hem de kitabın kendisinden en can alıcı bölümler var. Ve bugün seninle yapacağımız şey, hani o meşhur "düşünüyorum, öyleyse varım" sözü var ya, onu bir tişört sloganı olmaktan biraz daha öteye taşımak. Yani elimizde filozof olmaya karar vermiş bir asker var. Ve bir gün uyanıp o güne kadar öğrendiği her şeyin temelden yanlış olabileceğine karar veriyor. Ama bu beraberinde korkunç bir soru getiriyor, değil mi? Bildiğin her şeyi yıkarsan mutlak bir belirsizlik uçurumuna düşmekten kendini nasıl kurtarırsın? Descartes'in tam olarak böyle bir ipin üzerinde yürümesi gerekiyordu ve bulduğu çözüm kelimenin tam anlamıyla modern dünyayı başlattı.
Kesinlikle öyle. Hegel'in ona modern felsefenin kurucusu demesi boşuna değil. Bu bir iltifat değil, bir tespit aslında. Ve onun ne kadar devrimci olduğunu anlamak için e, neyi yıktığına bakmak lazım. Yüzlerce yıldır süren skolastik felsefeyi. Yani bilginin hep Aristoteles gibi otoritelerden, kutsal metinlerden geldiği düşüncesini. Bu bin yıllık bir düşünce sütunuydu resmen. Descartes ise eline bir balyoz alıp diyor ki bu sütun çatlak, hatta belki de kumdan yapılmış. Ben kendi temelimi kendim atacağım. Leibniz'in sözü durumu çok iyi özetliyor aslında. Descartes'çi düşünce doğru bilgiye geçiş yeridir. Bu yerden geçmeden doğru bilgiye varmak zordur diyor. Yani o bir istasyon değil, geçilmesi zorunlu bir kapı.
Ve bu kapıyı açan adamın portresi de hiç alışıldık değil. Hani filozof deyince aklımıza gelen o dalgın, kitapsever imaj var ya, onu bir unutun. Descartes evet, iyi bir eğitim almış, zengin bir ailenin çocuğu ama gençliğinde kendini felsefeye değil, orduya adıyor. Bilgi arayışını kütüphanelerde değil, Avrupa'yı ordularla birlikte gezerek, Hollanda'dan Macaristan'a, Almanya'dan İtalya'ya, savaş alanlarında ve farklı kültürlerin içinde sürdürüyor. Kaynakta kendi ifadesiyle dünyanın koca kitabını okumaya çalışıyor.
Bu çok bilinçli bir tercih. Kitaplarda yazan o soyut, birbiriyle sürekli çelişen bilgilerden o kadar bıkmış ki gerçeği doğrudan deneyimde arıyor. Ama onun düşünsel hayatındaki asıl patlama savaş meydanlarında olmuyor. Bir dostlukla başlıyor. bin altı yüz on sekizde Hollanda'da kendisinden sekiz yaş büyük Isaac Beeckman adında bir bilim insanıyla tanışıyor. Beeckman bir tıp doktoru ama asıl tutkusu matematik ve fizik. Evreni mekanik bir makine olarak gören ve bu makinenin yasalarını matematikle çözebileceğimize inanan bir dahi aslında. Descartes'in işindeki o potansiyeli ilk gören ve onu bu yöne iten kişi de Beeckman oluyor.
Aralarındaki o entelektüel çekim o kadar güçlü ki bu sadece bir fikir alışverişi değil anladığım kadarıyla. Descartes'in Beckman'a yazdığı bir mektuptaki şu ifade beni çok etkiledi.
İnanın bana yalnızca bilimi düşünüyor değilim, sizi de düşünüyorum. Bütün bir insan olarak sizi düşünüyorum. Bu onun felsefesinin bile ne kadar insani bir yerden başladığını gösteriyor. Hayatının sonu da bir o kadar insani ve trajik bir ironi barındırıyor. Düşünsene, bütün felsefesini tek başına, soba başında sıcacık bir odada kuran adam, İsveç Kraliçesi Christina'nın daveti üzerine Stockholm'e gidiyor ve kraliçeye sabahın beşinde o dondurucu soğukta felsefe dersi vermek zorunda kaldığı için zatürreden ölüyor. Mantıkla kontrol etmeye çalıştığı dünya en sonunda ondan intikamını almış gibi bir durum.
Gerçekten de öyle. Hayatındaki bu farklı duraklar, askerlik, seyahat, bilimsel dostluklar, felsefi inziva, hepsi onu o nihai arayışa hazırlayan basamaklar aslında. Ve o arayış, aldığı en iyi eğitimin bile onu tatmin etmediğini fark ettiği anda başlıyor.
Evet, aldığı o meşhur Cizvit eğitiminin sonunda, kaynakta dediği gibi kendini kuşku ve yanılgıyla sarılmış buluyor. Bütün o Latince, mantık, felsefe derslerinin ona hayatta güvenle adım atmasını sağlayacak tek bir kesin doğru bile vermediğini anlıyor. Ve işte burada o akıl almaz kararı veriyor. Madem öyle diyor, ben de o ana kadar doğru bildiğim her şeyi ama istisnasız her şeyi tamamen yanlış kabul edeceğim. Sıfırdan başlayacağım.
Bu sıradan bir acaba öyle mi şüphesi değil, felsefede buna yöntemli şüphe diyoruz. Amaç kuşkuculuk içinde kaybolmak değil, tam tersi. Şüpheyi bir tür asit gibi kullanarak, o aside dayanıklı, erimeyen, paslanmayan tek bir gerçeği bulana kadar her şeyi eritmek. Yani şüphe bir amaç değil, bir araç. Ve bu yaklaşım, otoriteye dayalı skolastik düşünceye karşı indirilmiş en büyük darbeydi. Artık otorite Aristoteles ya da kilise değil, bireyin kendi aklı olacaktı.
Peki bu akıl dediği şey ne? Kitabın hemen başında o meşhur cümleyi kuruyor. Sağduyu dünyanın en iyi paylaşılmış şeyidir. Yani diyor ki, doğruyu yanlıştan ayırma gücü, yani akıl, herkeste eşittir. Bu, o dönem için inanılmaz kışkırtıcı bir laf. Yani bir aristokratla bir köylünün, bir papayla bir esnafın temelde aynı akıl yürütme kapasitesine sahip olduğunu iddia ediyor. Bu, bütün sosyal ve dini hiyerarşiyi dinamitlemek demek.
Kesinlikle. Ama hemen ardından kilit bir soru geliyor. Madem herkeste akıl var, neden bu kadar çok farklı ve yanlış görüş var? Çünkü, diyor Descartes, önemli olan akla sahip olmak değil, onu doğru kullanmak. Aklımız çok güçlü bir alet ama biz onu nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz.
Tamam, o zaman aklı doğru kullanmak ne demek? Çünkü herkesin sağduyusu kendini haklı çıkarmak için bir yol bulabilir sonuçta. Descartes'in bunun için bir sistemi, bir tür akıl kullanma kılavuzu var mıydı?
Tam olarak buydu amacı. Yüzlerce karmaşık mantık kuralı yerine herkesin uygulayabileceği dört basit ama çok güçlü bir kural geliştirdi.
Birincisi apaçıklık kuralı. Kendi sözleriyle. Doğruluğunu apaçık bilmediğin bir şeyi doğru diye almamak. Yani bir şeyden yüzde yüz, zerre kadar şüphe duymayacak kadar emin değilsen onu doğru kabul etme. Bütün önyargılarını, aceleci kararlarını kapının dışında bırak.
İkinci kural analiz, yani bölme. Bu aslında bugüne kadar icat edilmiş her proje yönetim sisteminin temelini oluşturuyor. Descartes adeta şunu diyor: devasa bir sorunu tek seferde çözmeye çalışma. Bize on yedinci yüzyıldan gerçekliği yönetilebilir, sindirilebilir parçalara ayırarak bir nevi hata ayıklama kılavuzu sunuyor.
Üçüncüsü ise sentez, yani sıralama. Parçalara ayırdığın sorunu çözdükten sonra o parçaları rastgele birleştirme. Düşüncelerini en so- basit ve en kolay anlaşılan parçadan başlayarak adım adım bir merdiven çıkar gibi en karmaşağa doğru mantıksal bir sırayla yeniden inşa et. Bu şey gibi düşüncenin IKEA montaj kılavuzu. Adımlara atlarsan elinde sallanan bir dolap kalır.
Ve son olarak dördüncüsü sayma ya da kontrol. Yani her yerde bütünsel saymalar ve en genel gözden geçirmeler yaparak hiçbir şeyi dışta bırakmadığımdan emin olmak. Kısacası sürekli başa dön ve kontrol et. Acaba bir adımı atladım mı, gözden kaçırdığım bir parça var mı diye kendine sor. Bu, bütün süreci sağlamaya alan bir kalite kontrol mekanizması gibi.
Bu dört kuralın dehası sadeliğinde ama Descartes'in pratik zekası burada bitmiyor. Şöyle bir sorun var. Felsefi olarak her şeyi yıkıyorsun, her şeyden şüphe ediyorsun. Peki bu sırada günlük hayatını nasıl yaşayacaksın? Markete giderken ekmeğin varlığından şüphe edemezsin ki.
İşte bu noktada geçici ahlak dediği şey devreye giriyor. Bir bina inşa edilirken kullanılan iskele gibi. Asıl bina bitene kadar ayakta kalmanı sağlayan geçici bir yapı. Ama bir dakika, bu büyük bir çelişki değil mi? Adamın bütün projesi her türlü otoriteyi sorgulamak üzerine kurulu ama geçici ahlakının ilk kuralı ne? Ülkenin yasalarına ve geleneklerine uy, en aklı başında insanların yaptıklarını yap. Yani otoriteye boyun eğ mi diyor?
Harika bir nokta. Evet, ilk bakışta tam bir çelişki gibi duruyor ama onun amacı pratik. Diyor ki ben felsefi bir devrim yaparken başımı belaya sokmak ya da eylemsizlik içinde donup kalmak istemiyorum. Bu kurallar felsefi arayışı bitene kadar onu sosyal hayatta işlevsel kılacak birer siper aslında. Diğer kuralları da aynı derecede pragmatik. Eylemlerinde kararlı ol, bir karar verdiysen sonuna kadar git ve Stoacılardan aldığı o muhteşem ilke, dünyanın düzenini değil kendi arzularını değiştirmeye çalış. Yani kontrol edebileceğin tek şeye, kendine odaklan.
Bu iskeleyi kurduktan sonra asıl binanın temeline, yani o sarsılmaz gerçeği bulmaya geri dönüyor ve yöntemli şüpheyi en uç noktasına taşıyor.
Duyularım beni aldatabilir diyor, suya batırılan bir çubuk kırık görünür ama değildir. Rüya görüp görmediğimden emin olamam, hayatım uzun bir rüya olabilir. Hatta iki plus iki eşittir dört gibi en kesin matematiksel gerçeklerden bile şüphe ediyor. Belki de diyor, kötü niyetli, her şeye gücü yeten bir cin vardır ve beni sistematik olarak kandırıyordur. Belki de iki plus iki aslında beştir ama bu cin bana sürekli dört olduğunu düşündürüyordur. Bu noktada her şey, ama her şey bir yanılsama olabilir. Ayaklarının altındaki zemin tamamen kayboluyor.
Ama tam o entelektüel serbest düşüş anında o sarsılmaz kayayı buluyor. Her şeyin yanlış olduğundan şüphe edebilirim. Dünyanın, bedenimin, hatta matematiğin varlığından şüphe edebilirim. Ama tam o anda şüphe ettiğimden şüphe edemem. Ve eğer şüphe ediyorsam ortada şüphe eden bir şey olmak zorunda. Düşünen bir ben var olmalı. İşte o an. Düşünüyorum, öyleyse varım. Latince orijinaliyle cogito ergo sum. Aradığı felsefenin Arşimet noktası. Üzerine bütün bir dünyayı kurabileceği o tek sağlam zemin buydu.
Metinde dediği gibi bunu düşünen benin zorunlu olarak herhangi bir şey olması gerektiğini gördüm. Bu, bireyin, öznenin, felsefenin merkezine oturduğu an. Önce ben varım, geri kalan her şey, Tanrı dahil bundan sonra gelecek.
Ve bu, Hristiyan düşünce geleneğini tamamen tersine çeviren bir hamle. Geleneksel felsefe hep Tanrı'nın varlığını bir aksiyom olarak kabul eder, oradan yola çıkarak insanın ve dünyanın varlığını açıklardı. Descartes ise rotayı yüz seksen derece çeviriyor. Şüphe eden, kusurlu, benden yola çıkıp Tanrı'ya ulaşmaya çalışıyor.
Peki benden Tanrı'ya nasıl geçiyor? Argüman kabaca şöyle ve dürüst olmak gerekirse bugün kulağa biraz tuhaf geliyor. Ben varım ama şüphe ettiğime göre eksik, yani yetkin olmayan bir varlığım. Ama zihnimde bir mükemmel yetkin varlık fikri var. Sonsuz, her şeyi bilen, mutlak iyi bir varlık. Bu fikir benden, yani kusurlu bir varlıktan çıkmış olamaz. Çünkü daha az mükemmel olan, daha çok mükemmel olanı yaratamaz. O halde bu fikri benim zihnime kendisi gerçekten mükemmel olan bir varlık, yani Tanrı yerleştirmiş olmalı.
Bu, ontolojik kanıtın bir versiyonu ve evet, modern bir zihin için kabul etmesi en zor kısımlardan biri. Zihnimde mükemmel bir varlık fikri var önermesinden, o halde bu mükemmel varlık gerçek olmalı ve bu fikri zihnime o yerleştirmiş olmalı sonucuna atlamak bize çok büyük bir sıçrama gibi geliyor. Ama tüm sistemini mantık üzerine kuran Descartes için mükemmellik fikrinin kendisi gibi kusurlu bir kaynaktan çıkması mantıksal olarak imkansızdı. Onun için bu matematiksel bir ispat kadar sağlam bir adımdı.
Tanrı'nın varlığını bu şekilde kanıtladıktan sonra o kötü niyetli cin ihtimalini de ortadan kaldırıyor. Çünkü mükemmel bir varlık olan Tanrı aldatıcı olamaz. Tanrı varsa ve aldatıcı değilse benim apaçık ve seçik olarak anladığım şeyler, mesela matematik, gerçektir. Ve böylece bilgi sistemini yeniden inşa etmenin yolunu açıyor.
Ve bu sistemi sadece soyut felsefede bırakmıyor, yöntemini alıp çok somut bilimsel sorunlara, özellikle de insan bedenine uyguluyor. Kaynak metinde kalp ve kan dolaşımı hakkında uzun bir bölüm var. Ve onun için insan bedeni Tanrı tarafından tasarlanmış sofistike bir makineden başka bir şey değildi.
Evet, bu mekanik içi bakış açısı modern bilimin temelini atan en önemli yaklaşımlardan. Doğayı ve insan bedenini gizemli güçlerle değil, mekaniğin ve geometrinin anlaşılır yasalarıyla açıklamaya çalışıyor. Kalp hakkındaki teorisi bugün bize yanlış gelse de bu zihniyeti göstermesi açısından harika bir örnek. Ona göre kalp, içinde ışıksız bir ateş olan bir tür fırındı. Bu ateş kanı ısıtıyor, ısınan kan genleşerek damarları itiliyordu. Yani kalp bir pompa değil, bir ısıtıcıydı. William Harvey'nin kan dolaşımını keşfettiğini kabul ediyor ama dolaşımın motorunu farklı açıklıyor.
Bu mekanikçi yaklaşım onu çok keskin ve dürüst olmak gerekirse biraz tüyler ürpertici bir sonuca götürüyor. Hayvanlar ve insanlar arasındaki ayrım.
Kesinlikle. Ona göre hayvanlar ne kadar zeki veya karmaşık görünürlerse görünsünler, ruhsuz otomatlardır, birer makinedirler. Onların acı çektiğini düşündüğümüz sesler bir makinenin gıcırdamasından ya da bir saatin tik taklarından farksızdır. İnsanı hayvandan ve makineden ayıran temel şey ise bedenden tamamen ayrı, maddi olmayan, düşünmekten başka bir doğası olmayan ruhtur.
Bu gerçekten de tüyler ürpertici bir düşünce. Zekice ve kendi sistemi içinde tutarlı olabilir ama duygusal olarak kabul etmesi çok zor. Bu fikrin kendisi istemese bile hayvanlara yönelik ne kadar büyük bir acımasızlığı meşrulaştırabileceğini görebiliyorsunuz. Peki bu ruha sahip olduğumuzun kanıtı ne Descartes'e göre?
İki kesin kanıt sunuyor. Birincisi dil. En aptal insanın bile düşüncelerini ifade etmek için kelimeleri sonsuz ve yaratıcı bir şekilde bir araya getirebildiğini ama en zeki hayvanın bile bunu yapamadığını söylüyor. Papağanlar kelimeleri tekrar edebilir ama yeni bir cümlede anlamlı bir şekilde kullanamaz. İkincisi ise evrensel akıl. Bir makine, yani bir hayvan, belirli bir görevi insandan çok daha iyi yapabilir ama insan aklı her türlü farklı duruma uyum sağlayabilen evrensel bir araçtır. Hayvanlar ise sadece programlandıkları dar alanda işlev görürler. İşte bu ikisi, yaratıcı dil ve uyum sağlayan akıl, bedensel bir makinede olamayacak ruha ait özelliklerdir.
Öyleyse bu derinlemesine incelemeyi toparlayalım. Descartes bize ne düşüneceğimizi değil, nasıl düşüneceğimizi gösteren bir yöntem bıraktı. Şüpheyi bir bataklık olarak değil, sağlam zemine ulaşmak için bir köprü olarak kullandı.
Onun mirası o meşhur cümleden çok daha fazlası. Bireyi felsefenin merkezine koyarak, aklı en üst otorite ilan ederek ve evreni anlaşılabilir bir mekanizma olarak görerek modern düşüncenin temellerini attı.
Çok doğru. Ve dinleyicimiz için son bir kışkırtıcı düşünce bırakalım. Descartes, kendi döneminin bilgi bombardımanından, yani birbiriyle çelişen kitaplardan ve felsefi görüşlerden bunalarak her şeyi silip temiz bir başlangıç yapma ihtiyacı hissetti. Kaynakta dediği gibi çoğu zaman bizi inandıran şey herhangi bir kesin bilgiden çok alışka ve örnektir. Peki bugünün dijital çağında bizim alışkı ve örneklerimizle, yani algoritmalarla, sosyal medya akışlarıyla ve sürekli maruz kaldığımız enformasyonla şekillenen düşüncelerimizden şüphe etmeye ve kendi soba başı odamıza çekilip her şeye sıfırdan başlamaya cesaret edebilir miydik? O gürültünün içinde gerçekten bize ait olan düşünce hangisi?